Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kardeşimle birlikte slime yapacağız. Ben Muhammed Pro.
Ben de Mehmet Akif Işık.
Evet arkadaşlar, hemen slime'larımızı yapalım. En güzel slime yapan kazanacak.
Evet arkadaşlar.
İlk önce tutkal seçelim. Ben laciverti seçiyorum.
Evet, ben de yeşil seçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Ya of ya, lacivert ben seçecektim.
Bir dahaki sene sen seçersin.
Evet. Hiç lacivert şey yapmamıştım ama ya. Tabii abi almıştı.
Şöyle.
Bu kadar yeter.
Biraz boraks atayım.
Ben de biraz pembe tutkal atacağım arkadaşlar.
Tamam, bu kadar yeter.
Güzel desen çıktı ya.
Şampuan atayım.
Güzel.
Evet, Akif benden biraz daha usta olduğu için daha güzel yapıyor olabilir.
Arkadaşlar bir de bunlar fosforlu.
Jel dökeceğim. Evet.
Evet. Ben şimdi tıraş köpüğü koymak istiyorum.
Bir sarı fosforlu dökeceğim.
Farklı kalması istiyorum arkadaşlar.
Ben de ayağımı seçeyim.
Evet. Böyle.
Köpüklendi.
Birazcık köpük atayım. Şöyle.
Bu da pufuduk olmayacak herhalde. Boş ver.
Şöyle atayım.
Şimdi jel koyayım. Jel en son koyacağım ya da.
Köpük atacağım şimdi arkadaşlar. Evet, yakında deney videoları da gelecek.
Şöyle.
Şu kadar yeter.
Biraz daha koyayım. Çok güzel oldu.
Tamamdır. Şöyle karıştırayım.
Başka kırmızı dök. Ya da ben pembe fosfor tutkal koyacağım.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Hangisi daha güzel. Şöyle sonlarını da boşaltayım. Kalmasın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir renk çıktı arkadaşlar. Karıştırsam hangi renk çıkacak onu merak ediyorum. Biraz da şeffaf tutkal koyacağım.
Evet arkadaşlar, sonunda acaba ne olacak?
Evet, ben de rengini merak ediyorum.
Videoyu sonuna kadar izleyin. Acaba slime'ları ne yapacağız?
Ve şimdi birazcık renk koyacağım.
Hmm.
Dur.
Su getir baba fırçayla.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Su get. Fırçayla su getir.
Çok az da dökeyim. Ben döktüm ama. Şu kadar yeter.
Fırçayla su getir.
Ben şimdi karıştıracağım.
Herhalde. Su getir baba fırçayla.
Benim için yeter.
Baba fırçayla su getir.
Şöyle arkadaşlar oluyor.
Jelimi de koydum. Ve şimdi güzel oldu. Ben de jelimi koyayım. Ve sonra da elime yapışmasın diye şeyimi koyacağım arkadaşlar. Boraksımı.
Biraz daha boraks. Evet arkadaşlar, biraz daha boraks atıyorum. Şöyle yeter.
Ben yapacağım şimdi arkadaşlar.
Slime'larımız güzel oluyor. Biz birazcık karıştıracağız. Evet şöyle. Karıştıralım.
Baba bana defter kalem getirin.
Benimkisi kıvamlamaya başladı. Şöyle.
Bana defter getir.
Evet arkadaşlar, slime'larımız bu şekilde oldu.
Evet.
Benimkisi güzel oldu.
Benimkisi korona slime oldu arkadaşlar.
Evet. Çok değişik.
Evet, pembe. Ya benim her slime pembe olmak zorunda mı? Ben de bilmiyorum. Öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benimkisi güzel oldu. Ben kazandım. Ben daha güzel yaptım bence. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Aa, kiminkisi tel olmuştu.
Evet arkadaşlar.
Sonra biraz daha yaptık.
Sonra karıştırdık ve oldu arkadaşlar.
Evet. Evet, tel slime ilk önce.
Evet arkadaşlar.
Evet. Korona slime'ına döndü sonra. Çok değişik bir slime oldu. Böyle kaygan. Boraksımın. Evet. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.